CemCel.
Selim az ya annem.
Cemre vallahi bak.
Hemen geri girmeliyim.
Şirin'le ne kadar güzel çıkmışsın fotoğrafta.
Unicorn hiç geldi mi?
Geldi.
Tek aşk CemCel.
Ceren mi Aslı mı?
Ceren. Yengeye gidiyoruz yenge. Yenge.
Donuyorsun.
Sen donmuyorsun.
Yayınlarda aşık çocuk rolünü oynayıp bana WhatsApp'larda sevmediğini söylerken.
O zaman seni dört ay saf bir şekilde seven bir insan varken olduğun flört, olduğun sevgililik sürecine flört bile diyemedin, durum dedin ya.
Gerçekten aşık insan ihanet eder miydi? Etmez.
Yazıklar olsun senin için kullandığım ilaçlara. Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime.
Olmayacaksa olmayacak diyorum. Sevmiyorum arkadaşlar.
Bilmeyen o şip sayfaları.
Cellat Cemre'yi unutamaz.
Cellat Cemre'yi unutamaz.
Tekme atan olmayacağım. Ben el uzatan olacağım arkadaşlar.
Bir kişi kalkıp savundu, ona da çok teşekkür ederim.
Artık şu Cemcel'i bir yapın.
CemCel. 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 CemCel.
CemCel.
Her şeye rağmen iyi ki biz.
Dertler delirtir derler, bize deli de derler, bizi birbirimize bağlar dikenli teller. Ölümlü gündem, önümü gör.